Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte nefis bir tavuk şiş hazırlayacağız. Yanında lezzetli güzel bir bulgur pilavı ile enfes bir tarif olacak. Tavuk şiş için 600 gram tavuk eti kullanıyorum. Kemiksiz olarak istediğiniz herhangi bir yerini kullanabilirsiniz. But kısmı olur. Ben bugün göğüs kısmından kullanıyorum. 600 gram tavuk göğüs etini küçük parçalar halinde doğrayıp mutfak robotunun içine koyuyorum. Tavuk etlerini robota koyduktan sonra bir büyük kapya biber kullanıyorum. Biberi iri parçalar halinde doğrayıp tavukların üzerine ekliyorum. Bir büyük kuru soğan kullanıyorum. Soğanı da iri parçalar halinde doğrayıp yine mutfak robotunun içine koyuyorum. 2 diş sarımsak ekliyorum. Sarımsakları ekledikten sonra bir tutam maydanoz ilave ediyorum. Ve mutfak robotundan geçirip pürüzsüz kıvam almasını sağlıyorum. Tamamen incecik oluncaya kadar robottan geçiriyoruz. Açıp kontrol ediyorum. Kenarlarında karışmayan, parçalanmayan kısımları var ise onlar da parçalansın. Tekrar robottan geçiriyorum ve incecik olmasını sağlıyorum. Bakın çok güzel macun kıvamına geldi. Şimdi geniş bir kabın içine alıyorum. Bütün harcı kabın içine koydum. İlk önce baharatını ilave ediyorum. 1,5 tatlı kaşığı toz kırmızı biber, 1,5 tatlı kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ekliyorum. 3 yemek kaşığı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve üzerine galeta ununu ilave ederek harcı yoğuruyorum. 12 yemek kaşığı galeta unu kullanıyorum. Galeta ununuz yok ise kurutulmuş ekmekleri robottan geçirip onu da kullanabilirsiniz. 12 yemek kaşığı yeterli geliyor. Kıvamını siz de anlayacaksınız kullanmış olduğunuz. 12 yemek kaşığı galeta unu ile bakın güzelce özleşinceye kadar yoğurdum. Tavuk şişin malzemesi bu kadar. Şimdi üzerini örtüp üzerini streç ile kapatıp buzdolabında 2 saat dinlendiriyorum. Et dinlenirken pilavını hazırlıyorum. Pilavı için 1 kuru soğan, 2 yeşil, 1 kırmızı biber, 1 tane de domates kullanıyorum. Soğanı yemeklik doğruyorum.
Yeşil biberleri doğrayıp hazırlıyorum. İri parçalar halinde doğrayıp hazırlıyorum. Çok ince doğramıyoruz. Biraz iri olduğunda içinde bilindiğinde, piştiğinde daha güzel oluyor sebzeli pilavlarda. Kırmızı biberi de aynı şekilde doğrayıp hazırlıyorum. Kırmızı biberler de hazır. Bir tane domates kullanıyorum. Domatesin kabuğunu soyup küp doğruyorum. Bulgur pilavının sebzeleri hazır. Hemen pişirme işlemine geçiyorum. Pilavı pişirmek için tencereye 1 yemek kaşığı tereyağı ve 3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Yağın erimesini bekliyorum. Tereyağı eridikten sonra doğramış olduğum soğanı ilave ediyorum. Hafif kavuruyorum. Diriliğini kaybedinceye kadar. Soğanlar diriliğini kaybetti. Doğramış olduğum yeşil ve kırmızı biberleri ekliyorum. 1-2 dakika biberler ile birlikte kavurmaya devam ediyorum. Biberler de yeterince kavruldu. Bir tatlı kaşığı biber salçası ekliyorum ve güzelce bir karıştırıyorum. Biber salçasını karıştırdıktan sonra doğramış olduğum domatesi ekliyorum. Ve domatesler yumuşayıncaya kadar birlikte kavurarak pişiriyorum. Domatesler de gayet güzel pişti. 1,5 su bardağı pilavlık bulgur ilave ediyorum. 1 çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce tekrar 1-2 dakika kavuruyorum ve üzerine artık suyunu ekliyorum. 3 su bardağı su kullanıyorum. Suyunu ilave ettikten sonra karıştırıyorum. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte kaynadıktan sonra ocağın altını kısıp kısık ateşte tamamen suyunu çekinceye kadar pişiriyorum.
Bakın çok güzel kaynamaya başladı. Bu aşamada ocağın altını mutlaka kısıyorum ve yavaş yavaş pişiriyorum. Bakın pilavımız çok güzel pişti, suyunu çekti. Şöyle bir karıştırıyorum. Rengarenk çok güzel bir pilav oldu. Artık pilavı demlenmeye bırakıyorum. Ve tavuk şiş harcımız güzelce dinlendi. Artık şeklini verme işlemine geçiyorum. Bir kaseye yağ koyuyorum. Şekil vermesi daha rahat oluyor. Avuç içimi sıvı yağ ile yağlıyorum. Tekrar bir yoğuruyorum harcı. Ve küçük parçalar koparıp avuç içimde sıkıştırıyorum. Daha sonra çöp şişe batırıp çöp şişin üzerinde yayarak elim ile sıkıştırarak şekil veriyorum. Dinlendiği için çok güzel şekil alıyor. Söylediğim gibi elinizde yağlarsanız kesinlikle sorun yaşamazsınız. Tekrar hazırlıyorum. Elinizi yağ batırmayı ihmal etmeyin. Güzel sonuç alabilmeniz için bu önemli bir nokta. Bakın çöp şişleri bu şekilde hazırlayıp pişirme işlemine geçiyorum. Pişirirken tavaya tabanını kaplayacak kadar ayçiçek yağı koyuyorum ve ısıtıyorum. Isınmış olan yağa çöp şişleri bırakıyorum. Orta ateşte arkalı önlü çöp şişleri güzelce kızartıyorum. Çok yüksek ateşte pişirmeyin lütfen. Çok yüksek ateşte pişirirseniz eğer dış kısımları güzel kızaracak, hatta yanacak, iç kısımları ise pişmeyecektir. Ocağınızın ayarı lütfen orta ateşte olsun ki iç kısmı da dış kısmı da güzelce pişsin. Çok kısık ateşte de pişirirseniz eğer içine çok yağ çekecektir. Buna da özen gösterelim lütfen. Altı üstü güzelce kızaran çöp şişleri tavadan alıyorum. Bütün malzemeyi bu şekilde kızartarak pişiriyorum. Arzu ederseniz fırında da hazırlayabilirsiniz. Çöp şişlerinizi yağlı kağıt üzerine yerleştirip fırında pişirebilirsiniz.
Artık servise geçiyorum. Pilavımız çok güzel demlendi. Servis tabağına ilk önce hazırlamış olduğum sebzeli bulgur pilavından yerleştiriyorum. Pilavın üzerine hazırlamış olduğum tavuk şişlerini koyuyorum. Çok rahatlık ile bakın çöp şişten çıkıyor. Bir çatal veya eliniz ile çıkartabilirsiniz. Şişleri pilavın üzerine yerleştirdim. Hemen bir tanesini de kesip üzerine koymak istiyorum. İç kıvamını görebilmeniz için. İçi de gayet güzel pişti ve yağ çekmedi. Çok lezzetli, nefis bir tavuk şiş oldu. Pişirirken söylediklerime, vermiş olduğum püf noktalarına dikkat edin ki içi ve dışı aynı oranda yağ çekmeden güzelce pişsin. Bugün sizler ile birlikte enfes bir tavuk çöp şiş hazırladık. Yanında güzel sebzeli bir bulgur pilavı ile enfes bir lezzet oldu. Mutlaka denemenizi öneriyorum. Deneyecek olanlara kolaylıklar diliyorum. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın.